Cenk sen iyi misin?
Gayet iyiyim. Ben bize kahve alayım değil mi?
Cenk otur lütfen. Bir şey içmeyeceğim.
Peki.
Neden demin öyle bir şey yaptın? Yani biz bunu konuşmuştuk. Sen arkadaşlıktan öteye geçemeyeceğimizi söylemiştin. Ama içeride beni sevgilin olarak tanıttın.
Evet, çünkü kafam karışıktı o zamanlar.
Şimdi ne değişti?
Yanındayım Cansu işte. Seninleyim şu an.
Ben de aranızda bir şey olduğunu zannediyordum. Kendi gözümle görmek için buraya geldim.
Nereden çıkarıyorsun bunları ya?
Tarık'a uğramıştım da. O böyle bir şeyler ima etti.
Tarık'ın soğuk şakaları işte. Başka bir şey değil.
Güzel kızım, eziyet mi ediyorsun sen kendine? Bir tasa azıcık su koysan olmadı musluğu azıcık açıversen böyle ağlamazsın.
İyiyim ben şef, acımıyor hiç.
Önünüze bakın siz, işinize bakın hadi.
Masa 22'nin siparişi ne oldu?
Burada.
Koş, koş, koş.
15'in salatası da hazırlanıyor.
Azra, bu soğan işine benzemiyor mu? İyi misin sen? İyiyim ben. İyiyim, çok iyiyim. Hep o patronun torunu değil mi? Yıktı bütün işi sana. Neyse, buradayım ben.
Çok durgunsun şu an. Ne hissettiğini kestiremiyorum.
Sen neyi sorguluyorsun Cansu? Anlamıyorum ki ben seni.
Benim tanıdığım Cenk böyle bir şeye karar verdiyse önce gelip bana söylerdi. Yani ne bileyim.
Senin tanıdığın Cenk bir karar aldıysa eyleme de geçer değil mi? Bunu da biliyorsundur.
Haklısın. Belki ben kendi kendime kuruntu yapıyorum işte. Ama şu an seninle burada olmaktan çok mutluyum.
İleride ne olacağını ikimiz de bilmiyoruz. Şans verdik kendimize işte. Bekleyip göreceğiz.
Anlıyorum. Ben sadece seni kaybetmek istemiyorum. Neyse, <laughs> haklısın, biz anı yaşayalım. Devamlı burada mı çalışacaksın artık?
Şimdilik öyle görünüyor.
İyi, babaannen sevinmiştir. Azra da yeni başlamış işe galiba. Ne zamandır tanışıyorsunuz siz?
Cansu, kıskançlık için çok erken, yapma.
Yok, yok yani Cenk, ben öyle demek istemedim. Meraktan sadece.
Tanımıyordum. Yeni tanıdım. Normal iş arkadaşı işte. Ben şimdi işe geçiyorum. Akşam haberleşiriz.
Cenk, akşama bir şeyler yaparız değil mi?
Buradaki yoğunluğa bağlı ya, bazen çok yorgun oluyorum. Enerjim iyi olursa haber veririm.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.